Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir parkur yapıyoruz ama bu parkur çok değişik. Beni görüyorsunuz değil mi? Iiii, çok küçük. Şimdi bakın. Çok büyük. Evet, şimdi doğru düzgün boyut yapıp parkuru yapmam, yapmam lazım. Hemen hop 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 hop. Bu nasıl bir şey? Ben burada böyle geçebilecek miyim? Arkadaşlar ben burayı böyle bir şey de yapabilirim galiba. Ha, altta delik varmış ama ben ilk önce şöyle bir şey denemek istiyorum. Evet, geçtim. Çok kolaydı. Evet, buradaki checkpoint'i de alayım. Şimdi küçüleyim. Hop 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 hop. Hop hop. Evet, maalesef öldüm. Hop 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 hop. YouTube kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bildirimleri de aç açmayı unutmayın. Oo, burası çok sıkıntılı. O yüzden hiçbir şey görmediniz. Tamam, hiçbir şey yok. Burada böyle küçülüp yapmam lazım. Evet, aynen bunun gibi ama bu çok yavaş. Bu patinaj atıyor bu. Bakın çok rahat geçiyorum. Ben neden sürekli ölüyorum ya? Aa, yanındaki de öldü. Çocuk nasıl geçti? Neyse ya. Ben yapabileceğim kadar yaparım artık. Evet, yapabilirsek tekrardan Nisa ile video çekebilirim. Oo, burası çok değişik. Hemen hop. Hiçbir şey yok. Neyse, bu sefer en iyi parkur yeteneğimi kullanarak geçmeye çalışacağım. Biraz birazcık küçülmem lazımdı. Evet, şimdi küçüldüm, şimdi geçebilirim. Evet. Şimdi geçiyorum. Hop hop hop. Evet. Burada diyor ki büyük olduğunda labirentin üstüne çıkabilirsin diyor. Ben öyle bir şey yapsam mı diyeceğim ama ben böyle bir parkurun nasıl geçeceğimize bir bakmam lazım. Öyle gideyim, oradan gideyim, oradan, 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 oradan. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi buradan gireceğiz. Buradan, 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 buradan. Şöyle gidiyoruz. Ve evet. Geldik.
O gerçekten çok değişik bir yere geldik. Oradaki lav mı be? Şu lavın inceliğine, inceliğine bakar mısınız? Ne kadar çok ince bir lav. Evet, burada birisi gelmiş. Sanki şöyle ya, anne çocuk. Heh, neyse. Ay düşeceğim. Ay. Neyse. Tekrardan doğmam lazım hadi. Evet. Şimdi burada kocaman olayım. Şuradan bir böyle yapayım. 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 Burayı küçülerek geçeceğim. Büyük olursa çok e, birazcık video kötü olur. O yüzden böyle çıkmayı düşünüyorum. Çok eğlenceli. Oy düşeceğim. Hop. Evet, çok güzel oldu. Oo, şimdi de görünmez şey. Görünmez e, neyse artık ip yürüme. Ben burayı hızlı yürüyerek mi gitsem? Neyse ben burayı büyüyüp o büyüyerek, büyüyerek gideyim. Daha iyi olur. Like atmıyorsunuz, abone de olmuyorsunuz. Bir kişi abone oluyor sadece ya. Like atıyor. Herkes like atsın bu videoya. Evet, çıkıyorum. Ne uzun bir merdivenmiş. Çık çık bitmedi. Abo ne kadar uzun. Şuraya gelin checkpoint'i alayım, ne olur ne olmaz. Evet. Şimdi küçülmem lazım. Küçül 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 küçül. Buradan dümdüz gidiyorum işte. Dünyanın en basit parkuru ya. Bu ne? Nom nom nom. Nom nom ya. Ama neyse, buraları da geçiyoruz. Geçemiyoruz. Evet. Beni yeme he. Senden çıkacağım sonra. Şurayı biraz küçüleyim. Öyle geçeyim. Hop. Bu nasıl bir yer ya? Ama burayı da böyle geçerim artık. Evet işte bu. Ama burada checkpoint yok. Ölsem oradan başlayacağım galiba. Oy. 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 Öldüm. Burayı böyle geçebilecek miyim ya? Oo, çok kasıyor. Evet, burayı geçtim rahatlıkla. Şimdi burayı geçmem lazım. Hop hop hop. Evet, burayı da rahat bir şekilde geçiyoruz. Evet, oyunumuz bitmiştir. Birazcık el eğlenelim. Gökkuşağı bilmem ne bir şeyler yapalım. Etrafı gökkuşağına boyayalım.
Evet, git git gitmem lazım, gitmem lazım, coşuyorum. Evet, başlangıç alanına doğru gidiyorum. Aa, oyun başında kaldım. Aa, sıkıştım. Ha, düzeldim. Buradan böyle atlayayım. Evet. Maalesef videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Tekrardan like atmayı unutmayın. Ve bay bay.